Peki.
Geçtiğimiz hafta normal doğum eylem planı açıklandı. Beştepe'de yapıldı bu toplantı. Az önce de söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşi saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan himayesinde Sayın Sağlık Bakanımız katıldı. Doktorlarımız katıldı, uzman doktorlarımız bu konuda kadınlarımız katıldı, ebeler katıldı ve çok önemli bilgiler verildi. Biz de bu konu hakkında...
Doğru.
Bu arada Azra'yı neden çağırdık? Çünkü Azra bu konuyla ilgili gönüllü elçi oldu ve orada bir konuşma yaptı.
Doğru. Evet, doğru. Hatta az önce öğrendim. Sanırım insanlar benim kampanyanın yüzü olduğumu düşünüyorlar ama bu doğru değil.
Yüzü de olabilirsin. Çok güzel bir kampanya.
Olunabilir ama şimdi orada biraz daha ticari bir işbirliği oluyor gibi oluyor.
Tabii ki. Ama şimdi kampanya yüzü deyince sanki böyle... Evet.
Öyle bir şey yok.
Tamamen gönüllü elçi.
Çünkü ben Dünya Güzeli seçildikten sonra bu misyonu taşımaya çalışıyorum hayatımda. Kadınlar ve çocuklara destek olmak, evet, çok önemsediğim bir konu.
Harikasın. Teşekkür ederiz. Peki o zaman operatör doktor Selçuk Somer, kadın doğum uzmanı ve ebe Arzu Atar'ı da davet edip konuşmaya başlayalım. Okey. Ne güzel bitirdiniz. <laughs> Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Ebe Hanım. Evet, şimdi nereden başlayalım? Doğal olan normal doğum tıbbi olarak zorunlu olmadığı sürece sezaryen doğal değildir. Bunu yıllardır zaten herkes söylüyor. Ama gerçekten bir farkındalık yaratmak adına böyle bir normal doğum eylem planı yapıldı, bir toplantısı yapıldı. Önce ben hocamla başlayayım. Hocam, normal doğum neden bu kadar önemli? Aslında normali normal doğum ama biz artık neden bu kadar önemli diye sormaya başladık. Çünkü öğrendiğim bir şey var ki Türkiye'de yapılan doğumların her iki tanesinden bir tanesi sezaryenle yapılıyormuş.
Evet, hatta bazı yörelerde bu daha da yüksek oranlara çıkmış durumda açıkçası. Şöyle, normal doğum dediğimiz aslında fizyolojik doğum. Ve sadece bu konuşmayı yaparken sadece bu benim görüşüm de değil. Dünyada birçok dernek var. Amerika ayrı bir grup, Avrupa ayrı bir grup, Asya ayrı bir grup. Orada da bir sürü kadın doğum derneği var. Ve onların ortak görüşünden bahsedeceğim aslında. Onu belirtmek isterim. Şimdi bütün dünyada normal doğumun olması gereken doğum şekli olduğundan bahsediliyor. Neden? Hem anne için hem de bebek için daha yararlı olduğu, daha az riski olduğu biliniyor. Bu yüzden toplum sağlığı açısından da Normal doğum önerilen bir doğum şekli.
Peki bu kadar tıbbi olarak da hani hem anneye hem çocuğa bu kadar yararı varken neden bu kadar tercih ediliyor hocam? Daha mı kolay olduğu için?
Sezaryen'den bahsediyoruz.
Evet, sezaryen.
Şöyle, onun bir sürü sebebi var açıkçası. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye dünya sıralamasında nerede? Birinci sırada. Sezaryen ortalamasında. Hatta işte %50-55'lerden bahsediyor, hatta 60. Bazı yörelerde %90 deniyor. Şimdi bu gerçekten birazcık abartılı bir rakam. Şimdi bunun neden olduğu konusu birçok sebebi var. Tek bir tane sebebe bağlamak mümkün değil. Ama en önemlisinin aslında doğru bilinçlendirme ve bilgilendirme olmadığını düşünüyorum. Yani en başta biraz annelerle de ilgili. Yani doğum korkusu, zamanında daha küçük yaşta başlayan, öğretilen korkular, bilinçaltına yerleşmiş endişeler, bunların hepsi aslında doğum ve doğumda karşılaşılan o sancı korkusu aslında insanları öncelikle buraya doğru yöneltiyor. Ama doğru bilgilendirmeyle bu azaltılabilir. Bunun yanında hekimlerin herhangi bir sorun çıktığı zaman dava edilebilirim diye korkuları olduğu için de bazen daha kolay sezaryen kararı da verilebilir. Ve birçok konu var açıkçası bu sezaryenin yüksek olduğu ile ilgili.
Hocam bir şey diyeyim mi? Maalesef bunu birkaç anne adayından gördüm. Bu aslında acı bir şey galiba. Hani çocuğum şu saatte doğarsa işte astrolojiye göre şu burçta olacak, şu saatte doğarsa, şu günde doğarsa işte ne bileyim doğum günlerini şöyle yapmayalım, böyle yapalım gibi böyle şeylerle aslında tıbbi olarak gerekli olan şeyler değil de aslında annelerin ve babaların böyle kendi çıkarları için mi diyeyim çocuklarını kullanıp da hani doğum saatine kadar böyle ayarlanıp böyle sezaryen yapan şeyler var. Hani bu bana çok böyle şey geliyor aslında.
Evet, yani evet, bunun da olmadığını söyleyemem açıkçası.
Değil mi?
Ne kadar doğru yanlış onu tartışmasını yapmak istemem ama bizim önerdiğimiz <laughs> bir şey olmadığı da kesin. Çünkü biz doğumun kendinden başlamasını öneriyoruz. Çünkü bu hem anne için hem de bebek için bir denge demek, hormonal denge demek, doğumun daha kolay ve hızlı ilerlemesine olanak sağlayan bir yöntem demek. O yüzden doğuma müdahale edilmesini aslında hiç istemiyoruz. Ne doğum saatine ne doğum şekline ve sonraki bölümlere de. Ne kadar çok destek, yani kendinden iş ilerlerse gerçekten çok daha kolay akıyor. Su gibi akıp gidiyor açıkçası.
Evet. Şimdi bir veterimiz var. Ondan sonra ebemizle de konuşacağım. Bizim de ebemiz vardı, Hürcan Ebe. Buradan <laughs> Hürcan'a da selamlar olsun. O da yeni çocuk sahibi oldu. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde gerçekleştirilen normal doğum eylem planı toplantısında çok kıymetli bilgileri şimdi ekranınıza getireceğiz. Bakalım o toplantıda neler konuşulmuş, neler yaşanmış. Ondan sonra burada stüdyoda konuşmaya devam edeceğiz.
Dünya üzerindeki en güçlü bağdır anne ve bebeği arasındaki bağ. Annenin bebeğini kucağına aldığı o an bir mucizeye tanık olmanın çok ötesinde. Bebeğin annesinin kokusunu duyması, evlada o ilk dokunuş tarif edilemez bir duygudur anne için. İşte anne ve bebek arasında kurulacak o güçlü bağ normal doğumla mümkün. Bu hedefle yola çıkan Sağlık Bakanlığı düğmeye bastı ve normal doğum eylem planı projesini devreye soktu. Bu proje kapsamında hedef sezeryan doğum oranlarını azaltmak ve normal doğum süreçlerini yaygınlaştırmak. Tıbben gerekli olmayan sezeryanlerin azaltılması için hazırladığı normal doğum eylem planı Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde Emine Erdoğan'ın himayelerinde düzenlenen toplantıyla tanıtıldı. Emine Erdoğan tanıtım toplantısında annelere seslendi.
Doğum tecrübesi anne ve bebek arasında hayat boyu sürecek özel bir bağın kurulduğu oldukça hassas bir süreçtir.
Anne ve bebek sağlığını korumayı öncelikli hedeflerden biri olarak gören Sağlık Bakanlığı, doğal olan normal doğum sloganıyla anne adaylarını bilinçlendirmeyi öngörüyor. Zira sezeryan ameliyatlarının anne ve bebek sağlığı açısından bazı riskleri barındırması muhtemel.
Normal doğumun bütün bu faydalarına rağmen ne yazık ki günümüz dünyasında kadınlar bu eşsiz tecrübeyi olması gereken doğal haliyle maalesef yaşayamıyorlar. Hızlı ve kolay bir yöntem olarak sunulan sezaryenin anne ve bebek üzerinde kısa ve uzun vadeli hasarlar bıraktığı bilimsel olarak da biliniyor.
Normal doğum eylem planı kapsamında Anne Dostu Hastane projesini de Sağlık Bakanlığı hayata geçirecek. Bu sayede anne adaylarının mahremiyetine saygılı, süreç boyunca anne ve ailesini destekleyen hastaneler yaygınlaştırılacak.
Her doğum kendine hastır, eşsizdir ve özeldir.
Sağlık Bakanlığı, doğum korkusu olan gebelerin kaygılarını giderme konusunda sağlık personellerine bilgilendirici eğitim programları düzenleyerek ebelerin de görev yetkilerini genişletecek. Ayrıca doğumhanelerde rehber ebe ve doğumhane sorumlusu belirlenmesi konusunda da özel çalışmalar yapılacak.
Bir diğer çok önemli konu ise ebelerin görev ve yetkilerinin genişletilmesi oldu. Çünkü ben her iki doğumumda doktorumla birlikte ebeyle yol aldım. Yani tıbbi açıdan bir sorun olmadıkça biliyordum ki benim işim ebeyle. Ben maça hazırlanan bir sporcuyum ve ebem benim spor koçum.
Doğal olan normal doğum. Her annenin bu mucizeyi yaşamak hakkı.
Her doğum kendine hastır, eşsizdir ve özeldir.
<laughs> Çok güzel bir şey söylemişsin. Sanki maça hazırlanan bir sporcu gibi ve beni de o maça hazırlayacak olan bir ebe olmalı diye.
Hı hı.
Ebeniz değil mi?
Hem doktor hem ebe tabii.
Yani çocuğunuzun hem doktor sizin doktorunuz hem de ebe de sizin çocuğunuzun ebesi.
Yani biz bir ekip oluyoruz. Evet. Evet, evet.
Nasıl hazırlandın? Sen mesela nasıl hazırladın Azra Hanım'ı? Korkuları var mıydı onun normal doğumla ilgili? Bir kere normal doğum istediğini biliyorum. Çok fazla.
Evet, yani tıbbi bir zorunluluk olmadıkça normal doğumu tercih ettim, arzu ettim, evet.
Hı hı.
Onun için de eğitim aldım. Girebilir miyim? Pardon, ben de durdurdum ama Arzu Hanım'ı.
Var mıydı senin de korkuların normal doğumla ilgili?
Ya kendi özelimde anlatırsam bir sürü duygu yaşadım. Biraz korku da oluyor, tereddüt ama bir taraftan ben de o hayali, doğum hayali, bebeğime sağlıkla, öncelikle bak her şeyden önce bence ve normal doğumun ötesi sağlıklı bir şekilde anne bebek, yani bebeğimi sağlıklı bir şekilde kucağıma almak benim için en önemli şey. O yüzden eğitim alarak hem normal doğuma, yani gebelik süresi, doğum süresi için eğitim aldım ve her duruma karşı hazırlıklı olmak istedim. Belki de benim doğumum sezaryen olacaktı.
E tabii canım.
Yani iyi ki sezaryen var. Bebek ve anneyi kurtarıyor. Yani burada kusura bakma biraz ben uzun tutmuş oluyorum ama devam edebilirsem.
Yok yok. Senin deneyimlerin çok önemli tabii.
Burada mesela fark ettiğim çevremde de hem normal doğumdan kadınların hissettiği hani korkuları biliyorum, duyuyorum. Ama bir taraftan da ya ben normal doğum yapmazsam, sezaryen olursam eyvah diyenler var. Ben de demek istiyorum ki burada eğitimle bu her türlü duruma hazırlıklı olarak en önemli şey sağlık ve hazırlıklı olabiliriz eğitimle ve ikisi de olabilir. Doğum bir belirsiz bir durumdur demek istiyorum.
Tabii ki. Yani mesela benim eşim iki çocuğumuzda da çok istedi normal doğum yapmak.
Evet.
Ama tıbbi açıdan buna izin vermediler.
Ama yani
Hazırlandık, ilk doğuma çok hazırlandık. Hatta işte ebesiyle birlikte bir sürü bir takım hareketler falan da var yani.
Çalışmalar yap.
Her türlü şey yaptı. Ama olmadı, kısmet olmadı.
evet, iyi ki var ve her anne değerli ve her doğum hikayesi değerli.
Tabii ki.
Değil mi?
Kesinlikle.
Öyle.
Her doğum hikayesi değerli.
Ya burada en önemli şey,
Burada birisi eksik fazla diyor bir şey yok, olamaz. Mümkün değil.
ben gerçekten teşekkür ediyorum Sayın hanımefendiye, Emine Erdoğan'a.
Hani böyle bir şey yaparken sanki herkes normal doğum yapacak. Hani böyle bir kanun çıkarılacak. Normal doğum yapmayanların çocukları çocuktan sayın. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Burada normal doğumun öneminden, burada doktorlarımız, uzmanlarımız herkes söylüyor. Normal doğumun öneminden anneye ve çocuğa katacaklarından ve normal olanın normal doğum olduğundan bahsediliyor. Ki bu bütün dünyada şu anda böyle değil mi hocam?
Kesinlikle öyle.
Bütün dünyada bir sezeryen şeyi var. Herkesin normal doğuma teşvik ediliyor.
Yani uzun vadede toplum sağlığı için de bu önemli. Çünkü sezaryen operasyonu acil durumlar yani da bir kenara bırakalım. Normal şekilde yapılırsa ve bu kadar yüksek oranlara çıkarsa uzun dönemde anne için de ciddi hayati tehlike oluşturan durumlar da oluşturabiliyor. O rahime yapılan kesi ikinci gebeliklerde sorun çıkartıyor mesela.
Mesela.
Ve bu çok fazla olduğunu düşünürseniz uzun vadede bir toplumsal sorun denebilir. Bu kadar yüksek sezaryen oranları. Dünyada bunun bir makul bir dünyada modern ülkelerde yapılan bir sezaryen oranı var. Bu oranlar herkesin kabul ettiği oranlar. Hiçbir zaman bu sıfır değil. Hepsi %10-15 civarında ama bu 60'lar, 70'ler, 80'ler gerçekten çok abartılı ve mutlaka bir şeyin yapılması gerekiyordu ve başlandığını da düşünüyorum.
Bir şey eklemek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Ben özellikle eylem planını, Sağlık Bakanlığımızın düzenlediği eylem planını görünce gebeler için hastanelerde zorunlu bir eğitim olacağından çok mutlu oldum. Yani çünkü iyi hazırlanmak çok önemli. Doğuma her nasıl olacaksa doğum değil mi? Her türlü doğuma hazırlıklı olmak gerekiyor. Az önce hani Arzu <laughs> Hanım'a bir şey sordunuz. Ona acaba yani ona söz vermek istiyorum eğer izin verirseniz.
Tabii, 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 tabii.
<laughs>
Ben de şimdi ona soracağım. Nasıl hazırlıyorsunuz mesela normal doğumdan korkan hamile adaylar için?
Şimdi şöyle ki zaten ebelerin görev ve tanımı arasında toplum sağlığı, toplumu bilgilendirmek, toplum sağlığını korumak ve toplumu güçlendirmek vardır. O yüzden ebelerin toplum için önemi çok büyüktür. Ve insanoğlunun var olduğu günden itibaren ebelik mesleği var.
Evet, evet.
Dolayısıyla ebelerin bilgi ve tecrübesi anneyle bir araya geldiğinde hamilelik, doğum ve doğum sonraki süreçlerde kadının o süreci daha güçlü ve daha pozitif bir deneyime dönüştürmesine yardımcı oluyor. Ebeler de kendi alanında uzman sağlık profesyonelleri ve ebelerin aktif olduğu doğumlarda kadınların memnuniyet oranları da çok daha yüksek bu arada. Bizler anneleri doğuma hazırlarken öncelikle aslında her doğum şeklini anlatmayı tercih ediyoruz. Çünkü orada normal doğum süreci de anlatılıyor, sezaryen doğum süreci de anlatılıyor, doğumdaki müdahaleleri de paylaşıyoruz. En önemlisi Doğumdaki doğal ağrıyla baş etme yöntemleri neler, bunları hayatlarına nasıl uyarlayacaklar ve bu yöntemler aslında annenin hem hamilelik hem doğum ve doğum sonraki sürecine daha uyumlu olmasına da yardımcı oluyor.
Çok özür dilerim. Acil reklama <laughs> gitmemiz lazım. Reklam süremiz geldi.
Okay.
Daha konuşacağız. Konuşacağımız daha çok şey var. Sözünüzü kestim. <laughs> Özür dilerim Arzu Hanım. Reklamlar, kısa bir reklam. Ondan sonra devam edeceğiz.